Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ahtapot oyuncağın yapımını paylaşacağım. İlk olarak kafası için ben pembe ip kullanacağım. Arzu eden olursa erkek çocukları için çalışacaksanız açık tonlarda farklı renklerde kullanabilirsiniz. Şimdi sihirli halka yapıyoruz ve içine altı tane sık iğne yapıyoruz. Ve altı. Daha sonra hepsine çift batarak sayıyı on ikiye yükseltiyoruz. En son çiftimi de yapıyorum. Evet arkadaşlar, en son çiftimi de yaptım. Şu anda sayım on iki. Daha sonra bir sık iğne bir çift batıyoruz. Toplamda sayımız on sekiz olacak. Evet arkadaşlar, on sekizi yaptım. on sekizinci ilmeğin altına tur belirleyicisi yani işaret ipimi yerleştiriyorum. Daha sonra iki sık iğne bir çift olarak tekrar devam ediyorum. İlk önce çiftimi yapıyorum. Daha sonra iki tane tek yapıyorum. Tekrar çiftimi yapıyorum. Yine iki tane tek batıyorum. Bu şekilde işaret ipine kadar aynen devam ediyorum. Evet arkadaşlar, iki sık iğne bir çiftimi yaptım. Şu anda sayım yirmi dört oldu. Her defasında her sıra tamamladığınızda altı ilmek çoğalıyor. Çünkü sihirli halkamıza altı ile başladık. Sihirli halkayı altı ile başlarsanız her tur yapışınızda altı ilmek çoğalır. Şimdi sıra geldi üç tane sık iğne bir tane çift yapmaya.
üç tane tek battım. Bir tane çift battım. Tekrar üç tane tek batıyorum. Yine bir tane çift batıyorum. Tekrar üç tane tek battım. Şimdi çiftimi yapıyorum. İşaret ipine kadar tekrar üç sık iğne bir çift devam ediyorum. Evet, işarete kadar geldim. Toplam ilmek sayım otuz oldu arkadaşlar. Şimdi tekrar dört sık iğne bir çife geçiyorum. dört tane tek yaptım. Bir tane çift batıyorum. dört tek, bir çift, bir, iki, üç, dört tek, tekrar bir çift. İşarete kadar yine devam edelim. Evet, şimdi ilmek sayımız otuz altı oldu. Şimdi de beş sık iğne bir çift yapıyoruz. beş tane tek batıyorum. üç, dört ve beş. altıncı sık iğneye çift olarak batacağım arkadaşlar. Evet, çiftimi yaptım. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar çiftimi yapıyorum. Bu şekilde tekrar işarete kadar devam edelim. Evet, son olarak beş sık iğne bir çiftimi yaptım. Arttırmam burada bitiyor arkadaşlar. Çünkü yeni doğan bir oyuncağı yapıyoruz. Haliyle büyük olmaması gerekiyor. Ben televizyonda duyduğum kadarıyla Derya Baykal'ın programında duymuştum yanlış hatırlamıyorsam. Bu alttaki saçaklar yeni doğan bebeklere anne kordonu etkisi veriyormuş. Ve o sebepten dolayı bebeklerin göğüs kısmına koyulduğu zaman sakinleşme etkisi varmış. Ne kadar doğrudur bilemiyorum ama görünüş olarak da çok kötü bir oyuncak değil. Çok sempatik duruyor. Çocukların mutlu olacağı bir şey diye düşünüyorum. Şimdi sıra geldi düz kısmına. Şimdi işaret ipimizi düz kısmına yerleştiriyoruz. Daha sonra düz yapmaya devam edeceğiz. Toplamda on sıra düz yapmanız yeterli arkadaşlar. Yani on sıra boyunca, on tur boyunca işaretimi tekrar buraya koydum. Hiçbir şekilde arttırma ya da eksiltme yapmadan toplamda on turu tamamlayacağız. Ve daha sonra gözlerini takacağız. Bu şekilde on sırayı tamamlamış oldum. Şimdi sıra geldi gözleri takmaya. Gözleri takarken arkadaşlar yapmanız gereken şey şu.
Düz sıranın iki, dört. Dördüncü sırasından gözleri yerleştireceksiniz. İlk önce bir tanesini takıyorum. Şimdi sıra geldi ikincisini takmaya. Aynı hizadan yaklaşık iki, dört, altı, sekiz. Sekizinci sık iğneyi bu gözümü yerleştiriyorum. Arkadaşlar göz olarak altı ile sekiz arası gözleri kullanabilirsiniz. Ben yedi milimetre kullandım. Elinizde ne varsa o şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi gözlerin arkasını kapatıyorum. Ve en son olarak mühürleme yapacağım. Çakmakla siyah kısımlarını eritiyoruz. Ve çakmağın yardımıyla bastırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde mühürlemiş oluyoruz. Diğerini de hemen yapalım. Bu şekilde iki gözümüzü de takmış olduk. Şimdi tekrar işaret ipimizi ilmeğimizin arasına koyuyoruz ve eksiltmelere başlıyoruz. beş sık iğne bir arttırmaya kadar çıkmıştık. İlk olarak bir, iki, üç, dört ve beş. Bir tane eksiltiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar eksiltiyorum. Bu şekilde işaret ipine kadar beş sık iğne bir eksiltme devam ediyorum. Evet, beş sık iğne bir eksiltmemi tamamladım arkadaşlar. Şimdi dört sık iğneye bir eksiltmeye geçeceğim. Fakat dört sık iğne bir eksiltmeye geçerken kenar fırfırları için bir şey yapmamız gerekiyor. Şu kenarında bulunan fırfırları yapabilmemiz için lobların iç tarafını kullanacağım. Dış tarafındaki lob kalacak arkadaşlar. Şu şekilde ilmeklerin sadece iç tarafından örüyorum. dört taneyi ördüm. Bir taneyi eksiltiyorum. Yine sadece içeridekileri eksiltiyorum. Dışarıdakilerle işim yok. Onları fırfır yapımı için bırakacağım. Tekrar içeriden örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi yine eksiltmemi yapacağım. Yine içerideki loblarla yapıyorum. Burada biraz zorlanabilirsiniz. Tamam. Şimdi bir sıra işarete kadar sadece içerideki loblardan eksiltmeye devam ediyoruz. Evet. Bir sıramızı eksilttik. Şimdi normal aynı şekilde lobsuz örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. dört sık iğne bir eksiltmeyi yapmıştık. Şimdi sıra geldi üç sık iğne bir eksiltmeye. Normal sık iğnemiz gibi örüyoruz. bir, iki, üç. Şimdi eksiltiyoruz. bir, iki, üç. Yine eksiltiyoruz. bir, iki, üç. Yine eksiltiyorum. Bu şekilde tekrar işarete gelene kadar üç sık iğne bir eksiltmeyle devam ediyoruz. Evet. Evet, üç sık iğne bir eksiltmemizi bitirdik. Şimdi sıra geldi iki sık iğne bir eksiltme. bir, iki. Eksiltiyorum. bir, iki. Tekrar eksiltiyorum. Bu şekilde işaret ipine kadar aynen devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bir, iki sık iğne bir eksiltmemizi de yaptık arkadaşlar. Şimdi burada mesafe iyice küçüldü. Şimdi içinin dolum işlemini yapalım ve daha sonra bir sık iğne bir eksiltmeye geçelim. Evet, ben yeterli miktarda içini doldurdum. Şimdi bir sık iğne bir eksiltme ile eksiltmeye devam ediyorum. Bir tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bu bir sık iğne bir eksiltmeyi yaptıktan sonra biraz daha doldurmanız gerekecek arkadaşlar. Kapandıkça içini doldurmaya devam edebilirsiniz. Bu şekilde işareti gelene kadar Bir sık iğne bir eksiltmeyle devam ediyoruz. Evet, son olarak bir sık iğne bir eksiltme daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir sık iğne bir eksiltmem de bitti. Şimdi içini tığımın yardımıyla biraz daha dolduracağım. Ve daha sonra hiç sık iğne yapmadan direkt eksiltmeye geçeceğiz. Burada da altı tane eksiltmiş oluyoruz. Ondan sonra geri kalan ilmekleri de tığla toplayacağız. İyice içini dolduralım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi sık iğne yapmadan eksiltiyoruz arkadaşlar. Bunu eksiltiyorum. Daha sonra yanındaki iki taneyi eksiltiyorum. Evet, bu eksiltmemizi de yaptım. Şimdi devam ediyorum. Tekrar son altı ilmek kalacak arkadaşlar. Yani sihirli halkada kaç başladıysanız aynı şekilde bu işlemi yaptığınızda elinizde altı ilmek kalması gerekir. İlmek benimle inatlaşıyor. <laughs> Evet. Tamam, işte bu kadar. Şimdi son altı ilmeğimi iğne yardımıyla toplayacağım. İlk önce yapmam gereken ipimi kesiyorum. İşaret ipim, başlangıçta kullandığım ipim. Onu da kesiyorum. Şuradaki ipimi ilmeğimden çıkartıyorum. Ve dikiş iğneme takıyorum arkadaşlar. Her oyuncağın sonunda bunu gösteriyorum. Bilginiz olsun, yeni başlayan arkadaşlar olsun diye. Şimdi ilmeklerin sadece dış kısımlarını topluyorum. altı ilmeğin altısının da dış kısımlarını bu şekilde alıyorum. Çekmenize gerek yok. En son çektiğinizde onların hepsi toplanacak. Teğerler gibi bol bol yapabilirsiniz. Evet, en son ilmeğimi de aldım. İğnem çıktı. <laughs> Hemen iğnemi tekrar takacağım.
Evet. Şimdi şu kısmı şu şekilde elimle tutup ipimi sımsıkı çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde sihirli halkaya nasıl başladıysanız aynı şekilde bir görüntü oluşuyor. Ben buradan bir düğüm atıyorum. Şu şekilde elimle tutuyorum ve ortada bulunan yuvarlaktan batıp farklı bir yerden çıkıp ipimi keseceğim. İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi sıra geldi şu kenarındaki fırfır kısımlarını yapmaya. Bunun için tekrar ipimi elime alıyorum. Bir tane zincir çekebilirsiniz ipi bağlamak için. Daha sonra oyuncağınız size ters duracak. Yani başladığınız yer ters duracak. Şu şekilde öreceğiz. Şimdi başladığım yere, ilmek kaydırmamın başladığım yere geldim. İlk olarak şu kısım, alttaki ek kısmından bir tane alıyorum. İki zincir çekiyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört ve beş tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı sık iğnenin içine beş tane ikili trabzan. Bir tane sık iğne atlıyorum. İkincisine bunu ilmek kaydırmayla bağlıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar ilmeğimi aldım. Bir tane atlıyorum. Diğerine geçiyorum. Aynı şekilde beş tane ikili trabzan da bunun içine yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şu şekilde kıvrımlar oluşacak. Eğer elleriniz gevşekse arada bıraktığınız mesafeleri iki sık iğne bırakabilirsiniz. Ben bir tane bıraktım. Şimdi mesafe dediğim battığınız sık iğne burada. Şunu bırakıyorsunuz yanındakini. Bir yanındakini ilmek kaydırmayla bağlıyorsunuz. Evet. İlmek kaydırmayla sabitledim. İlmek alıyorum arkadaşlar. Bir tane atlıyorum. Diğerine geçiyorum. Ve bu ilmekle bunun içine bir, iki, üç, dört ve beş. Şu şekilde beş tane sık iğne yapıyorum. Bir tane atlıyorum. Diğerine geçiyorum. Bunu buraya bağlıyorum. Daha sonra yine ilmek alıyorum. Bir tane atlayıp bir yanındaki lopa batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Arkadaşlar bunlar böyle durduğu zaman çok gözünüze dip dibe gelebilir. Şu şekilde duracak zaten. Bu şekilde durduğu için, yani şöyle göstereyim ben size. Bu şekilde durduğu için çok problem bir durum yok. Şimdi tekrar devam edelim. Dediğim gibi bir tane atlıyorum. Bir tane ilmek kaydırmayla sabitliyorum. Daha sonra ilmek alıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane atladım. Diğerine bağladım. İlmek kaydırmayla. İlmeğimin üstüne, tığımın üstüne ip alıyorum. Bir tane atlayıp diğerine geçiyorum. Evet arkadaşlar, anladınız umarım. Bu sırayı bu şekilde devam ediyorum. En sonuna gelene kadar. Daha sonra da diğer bölümlerine geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben bu sırayı bu şekilde bitirdim. Şimdi size göstermek istiyorum. Şu şekilde bakıldığı zaman şöyle dilimler var. Alt kısmında bu şekilde duruyor. Bir başladığımız ip, bir de bitirdiğimiz ip. Ben bu iki ipi birbirine bağlıyorum. Ve tığımın yardımıyla içeriye çekeceğim. Evet, alttan görüntüsü budur. Yan taraflardan görüntüsü de budur. Şu şekilde kafamızı oluşturduk.